Musab ne yapıyorsun sen?
Ben bunları takıyorum buraya.
Ne o?
Şey kablosu.
Ne kablosu?
Bunları böyle çalma kabloları.
Neler var orada?
Bak bunlar.
Ben de bakayım mı?
Bunlar. Evet bunlar işte bunlar onlar.
Bakayım. Neymiş o?
Bak bunların uçları yokmuş.
Uçları yokmuş. Nereye takılıyor onlar peki?
Buraya takılmaz, burayı da takılmaz.
Şu ne peki? Bu ne?
Kolun.
Kolon mu?
Evet. Bak. Bu kolunmuş.
Bak sen. Şimdi ne yaptın? Kabloları nereye taktın?
Şimdi yeşil alacağım. Buraya tak.
Yeşil. Yeşil nereye taktın bak.
Aa bu çıkmış. Nasıl açalım?
Burada küçük delikler mi var?
Evet. Bunları ben buraya sokuyorum.
Sen bunu nasıl biliyorsun peki nereye sokacağını? Hı.
Şunlara.
Allah Allah. Nasıl öğrendin sen bunu?
Bunu da buraya koyalım.
Musab, nasıl öğrendin bunu sen peki?
Hı. Buraya takmayı öğrendim.
Nasıl öğrendin?
Ama ucu yokmuş. Neyse buraya koyalım bunu.
Ucu mu yokmuş?
Evet. Aa bunun ucu varmış. Buna da buraya takayım mı?
Sen bilirsin. Usta sensin.
Bunu üstü. Benim değil mi?
Evet, usta sensin.
Öyle takabilirim. Ama takamam.
Neden?
Yardım eder misin usta? Yardım eder misin?
Neden takamıyorsun? Bence takabilirsin gibi. Bakıyorum ben.
Takıyoruz, taktık.
Aferin sana be.
Şimdi bunu da buraya takacağız. Takıyoruz, taktık, taktık.
Musab, ben ne yesem böyle senin gibi takabilirim bunu?
Bilmiyorum. Marul.
Öğrenebilirim. Ne?
Marul.
Maron mu?
Evet marul.
Maron yiyeceğim. Başka?
Yumurta yiyeceksin.
Ne?
Yumurta, yumurta.
Yumurta.
Aa, bunlar olacak mı?
Başka burada neler var? Bana gösterir misin be?
Bak iğneler. Şeyler şöyle düzeltelim.
Burada ışık mı bunlar Musab?
Ne?
Şunlar ışık mı oluyor?
Evet.
Peki onlar nasıl yanıyor?
Böyle bunları kolan içinde şeyler alınca şey takıyorsun, buraya takıyorsun.
Hı.
Böyle bastırıyorsun, böyle batırıyorsun, ondan sonra çalıyor. Bir yerlerde.
Çok güzelmiş ya.
Bunun adı ne peki?
Mouse kablosu.
Ne?
Mouse kablosu.
Mert kablosu mu?
Mouse kablosu.
Ha, mouse kablosu.
Evet. Bana yardım eder misiniz?
Ederim tabii ki usta.
Hadi. Evet, beraber yapalım.
Ben tutayım o zaman. Tamam mı?
Şuraya takıyoruz galiba. Evet, takıyorum.
Oldu mu?
Şimdi olmadı. Hala şunu da şeye takın. Şuraya. Taktık.
Bravo ya.
Şimdi onları da nerede aksam nasıl çalacak bu?
Bilmiyorum ki, sen yapıyorsun.
Evet, tamam yapıyorum. Bunları hepsini böyle koyayım.
Bu setin adı ne böyle? Bunun adı ne?
Aa, bu şey.
Arduino mu?
Evet.
Neymiş?
Atalım.
Onu atmasak.
Atalım atalım.
Burada paketin içinde dursun gene bunlar. Tamam mı?
Tamam.
Atmayalım. Böyle paketin içine koyalım. İşine yaramayan şeyler burada paketin içinde kalsın, tamam mı?
Tamam. Yine bak.
Neydi bunun adı? Arduino muydu?
Evet.
Musab, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Tamirci.
Tamirci.
Evet.
Vay. Ne tamir edeceksin?
Bunu nereden edeceğim?
Neymiş onlar ya?
Abi. Bunu da taktım. Şimdi bunları da taktım. Hepsini
Hepsini takmam mı gerekiyor?
Evet, buraya. Yoksa çalmaz mı?
Çalmayabilir, evet. Peki bunların renklerini biliyor musun sen Musab Usta?
Çal. Biliyorum.
Şu ne renk mesela?
Sarı.
Sarı. Çok güzel.
Evet.
Peki bu ne renk?
Yeşil.
Çok güzel. Pekala. Şurada bir şey var. Bu ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Bir tane daha bulalım. Şu ne renk?
Beyaz.
Beyaz. Bravo ya. Sen renkleri biliyorsun o zaman. Pekala, şu ne renk? Bu ne renge benziyor?
Pembe.
Pembe. Mora benziyor ama pembe de olur. Kabul. Kabul ettim ben.
Bak orada kablo var.
Evet, orada kablo var. Şu ne renk Musab?
Beyaz.
Şu şu. Bak şu.
Ya beyaz beyaz diyor.
Bu. Beyaz mı bu?
Ya evet beyaz.
Nasıl beyaz ya? Siyaha benzettim ben onu.
Siyah evet o.
<laughs>
Öyle değil mi o siyah? Takamıyorum.
Takabilirsin.
Takamam. Hepsini tak.
Demek büyüyünce tamirci olacaksın sen ha?
Evet.
Ha.
Bunu takabilirim.
Peki şu ne renk Musab?
Portakal.
Portakal.
Aa, bunu takmayı unutmuş.
Aa, çıkmış. Takalım o zaman onu.
Buraya takalım. Buraya takalım. Ben burayı çok seviyorum. Tıkıyoruz, sıkıyoruz. Tıkıyoruz, tıkıyoruz, tık tık. Bunların hepsini bitireceğim ben ustalar.
Hı.
Hepsi kaldı.
Peki sen nasıl usta olacaksın?
Bilmiyorum.
Okulu mu var bunun?
Bunu nereye taksak?
Onu şu an takamayız bence oraya. Çünkü yer yok.
Buraya takmak için mi?
Bütün, hayır, o öyle takılmaz.
Nasıl takılır?
Bu böyle kalsın, tamam mı? Başka bir board alırız.
Portakal.
Evet, şundan daha büyüğünü alırız. Tamam mı?
Tamam, burada küçük var ama.
Evet, orası küçük.
Burası mı?
Hı hı.
Nasıl kaldı?
Az mı kaldı?
Az. Ne bir takmam daha bu çıkmaz.
Bunlar neye benziyor Musab ya? Bak şurada şey var ya, bak şunlar.
Kolonlar.
Kolona mı benziyor?
Evet.
Göze de benziyor sanki, değil mi?
Evet. Çok komik değil mi bu? Çok komik.
Evet, bak bakayım bir.
Güzel değil mi? Gözü benziyor değil mi bu?
Evet, göze benziyor. Robot mu yapıyorsun yoksa sen?
Evet. Şimdi.
Evet, kapımız çaldı, kapımıza baktık, geri geldik. Öyle mi Musab?
Evet öyle. Tamam değil mi? Abim şimdi birazdan gelir değil mi?
Kim gelecek?
Abim.
Nereye gitti abi?
Gezmeye.
Kesmeye mi?
Evet. Gezmeye bizi almaya.
Gelir birazdan, evet.
Gelir birazdan değil mi? Abim bugün tekide kalacak ama.
Ne yapacak tek kedi abin?
Böyle öyle benim havlularım mı? Öyle konuya birisini takacak. Onun birisini takmasını istiyorum.
Evet.
Buraya takılacak bir şey vardır.
Ben bunu çok göze benzetiyorum Musab.
Neyi?
O elindeki göze benziyor, değil mi?
Evet.
Sensör ama değil mi onun adı?
Sansür. Bu göz ne?
Evet. Sensör.
Sansür değil bu çok göze benziyor değil mi?
Evet, çok benziyor.
Bu ne ki?
Sensör.
Sansür mü?
Hı hı.
Yok canım.
Yok canım.
Sansür olur mu?
Ne olur?
Ampen.
Ne?
Ampen ne olur?
Ampen mi? Ampen ne ya?
Ampen. Hani ondan ben kameraya taksan demiştim ya.
Hangi kameraya?
Şey kamerasını.
Getir bakayım, belki kameraya takabiliriz. Bekliyorum seni.
Tamam. Bunun içinde bir şey yok.
Tamam.
Bunun içine ne takıyoruz? Buna.
Evet.
Şunu.
Evet, onu koyuyoruz onun içine.
Şimdi bunları kaldıralım. Biraz da ben bunları kaldıralım değil mi?
Evet. Al da gel hadi.
Adayla takıyorum. Kameraya. Bana yardım eder misiniz? Çocuklar.
Kameranı getirdin mi?
İşte bu değil ki. Takayım da bunu başka bir yere.
Ama o kameraya takılmaz ki o kablo. Takılır mı kameraya? Bence takılmaz.
Takılır takılır.
Kamerana bir bakalım mı? Göster bakayım kameranı bize bir.
Bak böyle.
Arkadaşlarına bir göster bakayım kameranı.
Böyle. Böyle duruyor. Ama bunları kaldıralım. Asya bunları ağzına sokabilir değil mi?
Kim?
Asya hemen.
Yavaş, tek tek çek onları. Öyle çok, hayır, öyle çok çekersen bozulur. Öyle çekilmez bak.
Evet.
Bekle, bekle, tek tek. Heh. Aferin sana. Tek tek çek.
Gördüm.
Evet. Hadi şimdi kutusuna koy onları bakalım.
Bunları ben kendim bunları kutusuna koyabiliyorum değil mi?
Evet.
Böyle koyuyorum ama. Ben böyle çok seviyorum koymayı.
Tamam. Kameran da güzelmiş ha Musab.
Değil mi? Buraya da biz ne takacağız akşam? Bunu.
Ne takacağız?
Ama bak bunları ne takmak için? Bak bunu. Ama bu çok güzel benziyor değil mi bunlar?
Ne?
Bu çok güzel benziyor değil mi bu?
Bakayım.
Bu. Bak. Mavi.
Evet.
Üstündeki benziyor değil mi?
Evet.
Bunlar nereye? Böyle.
Baba.
Bunları toplayacak mısın?
Evet, Toplayabilirim.
Geri. Biraz dağıttık galiba ortalığı.
Evet.
İyi hadi arkadaşlarına görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir de beğenmeyi unutmayın. Bak top.